Karşıya baktığımızda yine sağım devam ediyor kıymetli izleyicilerim, görüyorsunuz. Meryem Hanım ve kocası orada şu anda sağım işlemini devam ettiriyorlar. Peynir yapacaklar tabii ki. Öyle. Allah'ım kolaylık versin. Evet kıymetli izleyicilerim, şimdi oğlaklarla anneleri emişiyor. Şu an emişme vakti, görüyorsunuz. Bu kadar keçi içerisinde, oğlak içerisinde herkes annesini buluyor. Keçiler oğlaklarını buluyor, oğlaklar annesini buluyor. Daha doğrusu keçiler orada duruyor. Bak oğlaklar gidip annelerini buluyorlar. Kokudan buluyorlar. Evet, emişme başladı kıymetli izleyicilerim. Görüyorsunuz. Tabi oğlaklar bayağı büyümüş, görüyorsunuz. Emiyorlar ve ot yiyorlar artık. Yemiyorlar, ot yiyorlar. Ve hala annelerini emiyorlar tabii ki. Hala annelerini emiyorlar tabii ki. Sağım yapıldı. Ee, sağım yapılırken zaten hepsi sütün sağılmıyor. Keçinin memesinde biraz süt bırakıyorlar. Onu da oğlaklar gördüğünüz gibi bu şekilde emiyor. Hey maşallah, hey maşallah. Rahatsız olma, rahatsız olma. Yağmur geliyor kıymetli izleyicilerim. Havanın gürültüsünü duyuyorsunuz. Benden rahatsız oldu ama rahatsız olmana gerek yok. Bak böyle vurarak emiyor. Evet kıymetli izleyicilerim. Duyuyorsunuz havanın gürlemesini, gök gürültüsünü duyuyorsunuz. Az sonra yağmur gelecek hayırlısıyla.
Hey maşallah, hey maşallah. Evet, kırkıma başlayacağız şimdi. Gidelim bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Evet, kırkım işine başladınız.
Evet, e, artık kırkım zamanı geldi. Zeki katım zamanı, zekelerimizi kattık. Ondan sonra keçileri kırkıyoruz.
Evet, böyle kaçmasın diye bağlamışsınız herhalde.
Evet, çünkü hani başını adam olmadığı için normalde bunu bir kişi tutması lazım.
Evet.
Tutan olmadığı için mecburen adam olmadığı yerde ipler salınsın.
Bu şekilde kırkıyorsunuz.
Evet.
Bir taraftan oğlaklar emişiyor annesiyle.
Evet, bunların hani bir kısmı artık normalde yarımda kırkılır. Ee, biz yarıma biraz hani oğlağı ölenlere uğursuz deriz. Kısırları var. Onları kırktık. Uğursuzları kırkıyoruz. Zaten oğlak yarımı da geliyor. Öyle olunca mecburen yavaş yavaş başlıyoruz.
Evet, şöyle dolanıp içeriye geçelim biz de. Artık kıllar para etmiyor değil mi? Böyle atılıyor artık.
Yok, e, para etmiyor. Buraya buralara kadar gelip alanlar da var.
İşte kıymetli izleyicilerim böyle görüyorsunuz. Şu an emişme vakti. Öğle vakti ve emişiyorlar. Evet, böyle geçersek kırkım alanın içerisinde. Anlamadım az önce e, değerlendiriliyor mu dediniz, değerlendirilmiyor mu dediniz? Kıllar.
Abi buralara kadar gelip alıyorlar.
Ha, kıllar.
Evet, daha demek ki değeri var. Ama daha hiç alan atıp israf etmedik.
Yünü kır, e, kılı Çamlıyayla'nın etrafında olan yörükler genelde atıyoruz diyor. Onun için dedim.
Yok, hani buralara kadar gelip geçen yıla kadar aldılar. Bu yılda gelirler mi bilmiyorum. Eskiden bunu nenelerimiz eğirirdi. Ha biz de çocukluğumuzda biz de eğirdik. Bunu kıl darandan daranır, eğrilir. Kılçadır. Altımıza serilen halılar çıkmadan olan ki doğal halılarımız çul deriz. Nakışlı nakışlı dokurduk.
Evet, çul yapılırdı değil mi?
Evet, hala bizde var mesela bir tanesini ben kullanabiliyorum ama tozlu oluyor diye artık biz de nesile uyduk.
Ben de çocukluk dönemimde hatırlıyorum. Annelerimiz, ninelerimiz böyle dokurlardı.
Evet evet.
Ama şu anda rastlayamıyorum. Yani.
Çok az. Şimdiki nesil onu e, bize değiyor, batıyor diye atıyorlar, yakıyorlar.
Evet, dokuyanı bulsam yine böyle bir çekip belgesel yapacağım ama.
Vallahi ben aslında eğilip dokumayı düşünüyorum da zamanım olmuyor.
Emerken çıkardığı sesi duyuyor musunuz kıymetli izleyicilerim bak. Yani büyük zevk alıyor herhalde değil mi böyle emerken? Oğlak mutlu oluyor.
Senin kırkın burada, ben kendiminkini buldum içeride.
Oğlak diyorum mutlu oluyor herhalde, böyle ses çıkarıyor.
Çünkü annesi değil onun. Hırsızlık yaptığı için zevklemiyor.
Gerçek mi?
Hı hı.
Kendi annesi değil.
Kendi annesi, bunun annesi öldü, ilan soktu.
He. Ne yapsın o da em emeydi daha ya.
Ben annesini kır, bunu kırkacağım ama.
He. Ne yapsın? Gariban. Bulmuş bu anne.
Efendim.
Emiyordu yani. Başka birini tutayım var ya.
Yok, o, onun anasını bırakmışlar ya. Kırmış bu.
Böyle eşimize destek oluyoruz. Destek olmasak birbirimize bu dağda olmuyor.
Çok güzel tabii canım ya.
O da bana ev işlerinde yardım ediyor.
Çok güzel. Beraberce götüreceksiniz. Hayat müşterek. Önemli olan anlaşmak ya.
Evet.
Anlaştıktan sonra her şey güzel olur biliyor musun?
Zaten saygı duyacaksın.
Evet. Saygı önemli tabii.
Bazen.
İlk önce saygı ve yalan olmayacak. Dolan olmayacak.
Evet. Yalansız, dolansız.
Birbirinize karşı şeffaf olacaksınız.
Evet.
Yani her şey ortada olacak.
Bazen birbirimizin de dediklerini, hani bir şey yapma dediğinde yapmayacaksın.
Tabii tabii.
Saygı duyarsan daha güzel bir hayat sürüyor.
Tabii.
O işin içinde yalan da olmuyor.
Bundan ben gıcık anladım, bunu yapma diyorsa yapmayacaksın. O da yapmayacak senin dediğini.
Evet.
Yani dediğini derken yapma dediğini yapmayacak yani.
Tabii ki de karşılıklı olacak.
Yap dediğini yapacak tabii ki.
Tabii ki de.
Her şey güzel olur o zaman.
Aynen.
Tadından yenmez derler ya. Aynen öyle olur değil mi?
Zaten abi bir işin içinde yalan olursa, bir işin içinde hani seni yapma dediğini yapıyorsa zaten o evde bir düzen de olmaz.
Tabii tabii.
Ama
Mutluluğun sırrı yani,
evet yirmi beş yılımızı devirdik biz. Daha inşallah daha yirmi beş yıllara niyet yaşadığımız, tabii Allah'ın verdiği ömüre kadar birbirimizle.
yani inşallah e, hep mutlu olursunuz. Yani mutluluğun sırrı bu diyorsunuz.
Evet, mutluluğun sırrı birbirine sadık kalıp dediğini tutmak.
Önemli olan anlaşmak. Evet, sadık olacaksın e, ve dediğini yapacaksın.
Şimdi tabii ben öyle diyorum da acaba Osman Efendi ne diyor bilmiyorum onu şimdi.
Osman Efendi ne diyor diyorlar. Ne diyorsunuz? O da aynı görüştedir değil mi?
Şimdi
Sözünü tutun, birbirini dediğini yaptın.
Ha, o da aynısını söylüyor. Birbirinin sözünü tuttuğun zaman diyor. Yapma dediğini yapmayacaksın. Yap dediğini yapacaksın. Ortayı bulacaksın, anlaşacaksın. Ee, o zaman hayat güzel diyor. Ve doğru söylüyor. Bu ya zaten yani beraber mutlu olduktan sonra her yer güzel olur ya. Dağ başı da
Abi zaten hani sarayda da olsan, tek bir çadırda da olsan birbirine sadık ve mutlu olduktan sonra hani derler ya, iki gönül bir olursa samanlık saray olur.
samanlık saray olur diye. Ya. Ah, ah herkes bunu anlasa keşke değil mi?
Ondan sonra hani bir çalının dibi de evin olur. Mutlu olduktan sonra
Her şey güzel olur diyorsun.
evet.
Doğru söylüyorsun ya. Her şey güzel olur. Yeter ki birbirine uyum sağlayasınız. Yani herkes için söylüyoruz. Yalan dolan olmasın. Her şey şeffaf olsun, ortada olsun. Her şey güzel olur. Evet, dağlara dumanlar çöktü, bulutlar karşıda.
Kar yağıyor.
Oralara baş.
Karboğazı tarafına şu an yağmur yağıyor.
Nereye?
Karboğazı tarafına.
Evet.
Ekilgen yer Karboğazı'na bağlı.
Bizim buraya da gelir herhalde. Bak bak bak. Evet, tarla faresi bir derler oraya. Ne bunun ismi yenge?
Yer sincapı.
Yer sincabı. Ha, sincapmış. Yer sincabı. Bak bak otu nasıl yiyor kıymetli izleyicilerim bakın.
Bazı yerlerde köslü diyorlar ama köslünün gözleri görmez. Bunun gözleri var.
Evet.
Daha sıcak.
Bak o tarafa gitti. İyiyse.
Oralara gider, ayağa kalkar gider.
İki yerden kırkım devam ediyor böyle.
Ya rahatsız olmasam ben bu davarı iki günde paskıttırırız da.
İki günde bitirin diyorsun. Ama kendini de yorma canım ya.
Evet. Hayır hayır kendim tek başıma değil tabii ki de canım.
Ya.
Eşimle beraber.
Ha. Yavaş yavaş yani.
Ya işte bu da ne kadar erken biterse bizim için o kadar iyi iş bitmiş sayılır.
Tabii. Bu şekilde olduktan sonra bir de ilaç atıyorsunuz herhalde değil mi?
Efendim?
Bir de ilaçlıyorsunuz kırkım olduktan sonra.
Tabii ki de hani bit, şey, kene onları dökülsün.
Bit, pire, kene için.
Evet, dış parazitler için
Evet böyle bak bu kırkıldı. Tıraşını oldu.
ilaçlanmayı bekliyor.
İlaçlanmayı bekliyor. İlaçlanacak, bırakacaklar.
Bu da bitti.
Yenge torbadan çıkmış gibi de oluyor maşallah.
He?
Yani torbadan çıkmış gibi de yapıyorsun maşallah. Yani güzel oluyor diyorum yani.
Yani evet hani ben o konuda
Düzgün oluyor.
düzgün yaparım. Berber, berber yapamaz.
Evet. Osman Bey de güzel yapıyor.
Yani gitmene gerek yok. Bu iş bugün olacak diyor ya, doğru.
Kaçmana gerek yok yani. Bu tıraş olacak.
Evet, bu berber olunacak.
Bugün bu tıraş olacaksın. Hafifleyeceksin. Yükün gidecek.
Serinleyecek.
Evet. Biraz da yağmur gelirse birazdan güzelce de yıkanırlar. Oh. Mis gibi. Bulutlar buradan gelmeye başladı. Şöyle bakarsak.
Rabbim hayırlısını versin, hayırlı rahmet versin.
Amin. Hayırlısını versin her şeyin.
Hadi koskoca yazdan beri iki aydır buradayız. Daha yağmur
Karşının sile bak.
Yağmadı diyorsun.
inmedi.
Geçen de çok ufak bir şey attı herhalde değil mi?
İki, evet evet iki gün önce çok hafif böyle bir sade tozu toplayacak kadar niyetimiz oldu.
Oldu diyorsun.
Yağmura da ihtiyacımız var.
Evet. Toroslardayız yani. Yağmur yağması lazım değil mi?
Evet ya, aslında bu aylarda güzel yağmurlar olması lazım da yağmadı.
Ya iki yıl önce falan da herhalde her gün yağmur yağıyordu o gün ya.
Evet.
Değil mi? Öğleden sonra.
Her gün yağmur. Ya işte insan olan yağmurdan da utanıyoruz diyorlar da. Allah'ın verdiğini.
Ya her şeyin yağmura ihtiyacı var. Kar da bu sene az oldu.
Evet.
Yani kuyuların suyu bile kurumaya başladı yani. Kuraklık oluyor.
Evet bak buralarda bile kırın başında bazı keçilerimizin suyu yok.
Onun için yağmur, kar yağsın. Kırkların sesi de müzik gibi geliyor böyle. Şakkıdı, şakkıdı, şakkıdı.
Eskiden uzun kırklık vardı, ben onu yapamam. Babam eskiden öğretmişti bize.
E, o evet.
O uzun kırklık daha bayağı, yani bu küçük küçük kesiyor ama o kestiğinde şöyle berini tutturup ucundan çektiğinde komple alıyor.
Onu da hatırlıyorum. E, çöküp kurç, kurç yapıyordu değil mi keserken? He.
Hala evde var da biz kullanamadığımız için.
Bu daha iyi ya. Onu çift elle kullanıyorsun herhalde. Çöküyorsun çünkü değil mi?
Evet.
O fazla yer kapladığı için iki eline çöküyorsun. Onu hatırlıyorum onu ben ya çocukluğumdan. Hala emenler var görüyorsunuz. Hatta çok emenler var. Tadını çıkarıyorlar yani oğlaklarda.
Şurada işte ay başına kadar daha çıkarırlar.
Ondan sonra kesersiniz değil mi? Yani e, kesersiniz derken sütü kesersiniz.
Aynen sütten kesilir.
Sütten kesilir.
Ve yarım vakti.
E, peki o zaman nasıl oluyor? Mesela her gün emiyor, alışmışlar ya.
Unutuyorlar.
Unutuyorlar. Bir ay ne ayrı durduruyor.
E,
Ondan sonra
Biraz
ayrı ayrı.
unutuyorlar.
ağlıyorlar tabii.
He.
Unutmayanın ağzına e, çöp bağlıyoruz. Ememiyor o zaman.
Yemiyor.
Yayılıyor, ememiyor.
E, nasıl oluyor o?
Gem derik ona, gem yaparız.
E, yayılıyor diyorsun ama.
Yayılır. Yememez. Damağına geliyor.
Şu damağının altına boş yerine bağ taktı mı?
E, geldiğinde damağına denk geldiği için bizim yani memeyi ağzına alıp hani damakla emiyor ya.
E, çöpü nasıl takıyorsunuz yani çöpü?
Şu ağzına şöyle
İp, iple mi takıyorsun?
Şu şekilde.
Bak şu ip.
Şu şekilde şuraya bağlıyoruz ipi, ipi de boynuzuna bağlıyoruz.
Ha.
Buradan gitmiyor yani. Orada sabit duruyor.
Ha, anladım. Damakla yemdiği için
Damak vermiş.
Evet, damak.
emememiş oluyor yani ve unutuyor diyorsun.
Damak vermiş.
Hani çocukları yararsın ya annesinden.
Evet ya annesinin yardım işte çocuklara bir şekil oluyor da.
Sütten kesersin. Evet. Bunlar da aynı desene.
Aynen. Unutamayanlara
İşte kıymetli izleyicilerim. Keçi tıraşı da böyle oluyor.
İtinayla tıraş yapılır.
İyi tane tıraş yapılır diyor yani. Tıraş olmak isteyenler gelsin diyorsun.
Tabii ki <laughs> bununla. Bu da keçi makinesi.
Evet. İyi bakalım hadi. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Buradan ilaçlamaya bakalım. İlaçlıyorsun değil mi şu an?
Kuaföre, kuaföre taş yaptırır.
Evet. İlacını attı.
İlacı attık, işi bitti.
Evet. Kolay gelsin. E, geçen gün atmıştın.
Evet.
Yağmur yağıyordu o zaman.
Durum yaptım da evet o zaman yağdı. Çok sakin yağdı ve çok sakin açıldı. Normalde sana yağmur çok hızlı yağdığında fırtınayla açılır. Ama o kadar sakin hava oldu ki. Daha, bu, daha da böyle bir sakin hava hiç görmedik yağmurdan sonra.
Biz de dedik şimdi güzel bir yağmur yağar mı?
Esmedi, bir damla dahi esmedi. O kadar sakin açıldı ve sakindi ki.
He.
Yani buranın kara kapı olduğuna ispat lazım. Normalde bir yağmur yağdığında arkasından fırtına eser. Yağdığına pişman olurdu ama bu ara çok yağdığına o kadar sakin ki şu ara hava. Geçenki fırtınalara yani şey yaptı. Sakin olmadı.
Ben de az önce gelir diyordum ama şu an gelmedi ya. Ama bulut var yine.
Buranın yağmuru Güveli'dir.
Tekrar gelir mi bilemem.
Kaltar'dan gelir. O yağmur Karboğazı'na gitti.
Oğlaklar görüyorsunuz. Az önce annelerini yemdiler. Şu anda ise yaylıyorlar. Otları bak nasıl yiyor kıymetli izleyicilerim, görüyorsunuz. Yani bunlar hem süt emiyor hem yaylıyorlar. Otları böyle. Bu şekilde alışacaklar ve birkaç haftaya kadar böyle anne sütünden yaracaklar, kesecekler ve otları yemeye devam edecek. Maşallah bak harika şekilde yiyor.
Böyle. Hem güneşleniyorlar serin havada. Hem yaylıyorlar, hem istirahat ediyorlar böyle. Şu an karışıklar anneleriyle beraber. Belli bir süreden birkaç saat beraber oluyorlar. Ondan sonra zaten tekrar ayrılıyorlar. Ne diyorsun? Doğru söylüyorsun diyor. Şu an emiştikleri için emişme saati. Beraberler, öğle saati de beraber oluyorlar. Önce tabii sağım oluyor. Ondan sonra dediğim gibi emişme saati. Biraz sonra tekrar ayrılacaklar. Yarın öğleye kadar. Öğle vakti yine birkaç saat anneleriyle beraber olacaklar. Emişecekler, beraber yayılacaklar. Ondan sonra yine yaylıyorlar. Tabii ayrı ayrı yaylıyorlar. Ayrı ayrı bölgelerde. Böyle. Bunlara hayat güzel yani. Dayı kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hey maşallah, hey maşallah.
Ne yaptın? İyi misin?
Allah'a çok şükür çekimizi yaptık geldik işte. Sen de bize yemek hazırlıyorsun.
Hey hey hazırlıyor.
Ne hazırlıyorsun şimdi?
Karı kavuruyor.
Karın kavuruyorsun.
He.
İşkembe kavurması ya da karın kavurması.
İşkembe. Evet.
Bazı yerde işkembe diyorlar, bazı yerde karın diyorlar.
Karın karın.
Evet. Kuzu, ha, oğlak karnı.
He.
Tekrar oynat oynat. Bir taraftan da kıymetli izleyicilerim, e, televizyon ayarı yapılıyor. Oğlaklar değmiş uydu antenine. Onun ayarını yapıyoruz. Dışarıda bir kişi kıpratıyor, biz buradan bakıyoruz. Hay maşallah dayım, sen bu işi biliyorsun ya.
Ya benim işim ya.
Oo. iki bin altı yüz elli metre rakımda karın kavurmasını yiyeceğiz diyorsun.
Evet.
Ellerine sağlık. Geldi geldi. Böyle kal, sabitle. Evet, şöyle de etrafa bakarsak böyle. Yaptın dayı, hazırladın mı?
He.
Hey maşallah, hey maşallah.
Bu hazır abi.
Evet. Soğanımız da
He.
doğrandı, atıldı tencereye.
Şu an kalan iş yenecek. Bakabilirsin tabii.
Hay Allah razı olsun gelinim. Bu minderi benim için getirmiş demek ki be.
Sen bu büktüğü getirmediydin.
Vallahi bana diye getirmiş.
Sen o zaman var ya gezdiğin yer her, her bak dört tane minder yap, beş tane.
Bir de var.
Hazır minder al büyük. Her eve koy bir cecik. Her vardığında kendi minderini bük bük otur.
Gelinlerim yanında var. Ev köyde. Şuradan masada yiyor.
Evet, minder kıymetli.
Allah Allah. O zaman buraya masa yaptırayım.
Yaptır getir. Biz rahat oturuyoruz. Bizim masaya ihtiyacımız yok. Ya hazır alacaksın bir tane katlamalılar var ya. Taburesi de var.
Ee.
Kendine göre getir, kur, otur, ye, giderken kur.
Alıyorum ha konuşmada.
Ha. Yok. Burayı değil mi? Serin.
<laughs> Harika harika muhteşem.
Osman ayağını çıkarttırma ayağını. Var.
Ateşte körüklendi.
Bizim o şeyde koymasaydı tıngın üstüne ılıya dururdu bence.
Ne?
Çay.
Orada tıngırın üstünde çay durmaz işte. Bir yanına eğilir.
Önce duruyordu.
Ne kadar dayanayım ya.
Öteki büyük şeyi sayacakları korursan o duruyor. Küçük.
<coughs> Çobanın hazır hemen hazırlasın.
Hiç bak ha. Oğlan yemi hazır mı? O zaman git oğlan yemini hazırla bana kaşığı ver. Ee, bal gibi de kavunun içi geçmiş. Ver ver. İyi kavunu biz bu gidince yeriz ver.
Dayı onun içi gitmiş.
Duruyor burada değil abi. Hiç yetmez ona.
Kendi getirdi ya.
Ee,
Çürürse de tatlı olur o hindi.
Vallahi bal bal bu karpuz. Abi şimdi iyi be.
sen, ben sana seyrediyorum dayı. Karnını kıydın.
He.
Şimdi kavunlara iç yapıyorsun.
Allah bilir kavun kırdık, kavun karın kıydık şeyinden kesiyordur karpuzu da.
Ne yapacağım da? Hani bıçak?
Baş...
İçinde var ya.
Hepsi karışacak değil mi orada nasıl olsa?
Sen şey mi? Gittiği yerde karışmayacak.
Nereden bileceksin karıştıklarını, belki ayrı ayrı duracaklar.
Ben bilirim.
Çok yaşa. Bu sefer gelecek herhalde yağmur ya. Bu sefer baktığım zaman sanki gelecek gibi.
Önce hayırlı hayırlı gelsin.
Hayır hayır gelsin.
Rabbim afatından korusun.
Evet, böyle işler tutuldu. Şimdi yemek yenecek.
Yemek yenecek, ondan sonra işe tekrar.
Tekrar başlayacak.
Oğlak keçiden ayrılacak.
Evet.
Ondan sonra anaları bir ayrı gidecek. Tanalarını bir ayrı sürecek.
Yani her gün aşağı yukarı aynı işler değil mi?
Aynı, aynen gündelik aynı işler işte.
Yürüyen başka iş yok abi. Ye iç, bulaşık yıka, davar uğraşır, sağ sık.
Hı. Sanki onların ke- onlar sanki kendiliğinden oluyor.
İyi olsun ya. Hava güzel, mis gibi bak.
Onlar hiç insan istemiyor ya.
Karışan yok, katışan yok ama kendi işin işte ya. Ne güzel değil mi?
Kendi emekli olunca öyle oluyor.
Abi.
Zamanında da böyleydi. Biz yapardık.
Balı. Balı.
Evde anamla otururdu.
Balı.
Ee, yumuş mu buyurdu sürekli?
Yumuş buyurmazdı zaten, biz kendimiz bilirdik yapacağımız işi. Oğlanlar davara, kızlar peynire, evin yemeği, bulaşık işleri. Onlarla.
Böyle bir taraftan çayın suyu da ılıyor. Biraz sonra çay da üzerine konur, demlenir. Evet. Cafer dayım her işi beraber yapıyor böyle. Hazırlıyor sağ olsun.
Sosyal medyaya çıkacağım. Biraz böyle biraz daha usturuplu olsa.
Hı?
Çekerken biraz daha dikkat etsen kendine.
Karpuzu, kavunu iç ediyor işte. Hazırlıyor. Meryem Hanım kavurmayı yapacak. Arada bir şöyle tutalım dışarıya. Durumlar ne? Yağmur geliyor. Horoz ötüyor.
Hmm.
Hava gürlüyor. Gök gürültüsü var yine hala.
Ha, Eymen baba aç karnına ya.
Ya tut ya Allah Allah. Asker bal ya.
Bozulmuş bu ondan.
Hı. Onun için tadı olur mu ya Rabbim ya?
Evet. Evet. Karınlar soğanla buluştu şu an. Birlikte ahenkle dans edecekler. Tencerede.
Vallahi iyilik amcasın ha. Nere? Nere? Hayırdır nereye gidiyorsunuz?
Hey maşallah.
Operatör yok, kimse yok. Sen mi geldin oraya?
Osman kim o?
Kayınbaba burada gel ekmek gel.
Burada misafir de eksik olmuyor kıymetli izleyicilerim. Gelen giden bakalım.
Bu.
Siz sevilli be.
Baba diyor he.
Haydi afiyet olsun.
Onu demediler mi sana? Çam gelmişler.
Gel lan hacı, sen ekmeği yiyorsun.
Kim var yanında?
Kıymetli izleyicilerim, bu haftada bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.